Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli muhteşem bir oyanın anlatımını yapacağım. Oyam kelebek modeli olacak arkadaşlar. Kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun. Kullandığım iplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işiye dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşamasına geçelim arkadaşlar. Zürafamı böyle yeşil rengimle yaptım. Sizler yazmanızı yaparken kendi rengiyle yapabilirsiniz. Ben sizlere model çıkardığım için arkadaşlar bu şekilde hazırladım. Bu kullandığımda multi şifon oluyor. Soranlar oluyor arkadaşlar, yazmanızın rengi ne diye. Bu multi şifon. Ben genellikle modellerimi multi şifona çıkarıyorum. Açık gri rengim. Hemen başlayalım. Şöyle yandaki zürafama geçiş yaptım. 1 2 şöyle 3 tane zürafamı hazırladım arkadaşlar. Şimdi 3. zürafamın içine ipimizi geri alalım. Şöyle geri aldım. Şimdi bu ipimi şuradaki kiprimin üzerine alalım. Şöyle. Sonra iyice sıkıca çekelim. Şimdi hemen buraya bir tane küçük pırpır yapalım. Şuraya arkadaşlar. Üzerine alıyorum. Aynı yere tekrardan şöyle batıyoruz. Buraya küçük sinek kanadı yapalım. Aynı yere bir tane daha yapalım. Şöyle. İpimizi yukarı doğru yine alalım. Geriye aldığım ipin içine arkadaşlar iki tane küçük sinek kanadı yaptık. Bu şekilde. Şimdi ipimizi dip kısmına inelim. Şöyle inerken şuradaki ayarımızı yapıp sonra ipimizi sıkıca çekelim.
Şimdi buraya aynı yere arkadaşlar bir tane kiprik yapalım. Şöyle kipriğimin boyunu ayarladım. Sonra ipimi çektim. Yine buraya 3 tane zürafa yapalım. 2 zürafam arada kalıyor arkadaşlar. Üçüncü zürafamın içine ipimi geri aldım. Tekrardan bu ipimi şu şekilde şuradaki kipriğimin üzerine atıyorum. Şöyle ayarını yapalım. Şuraya yine 2 tane küçük sinek kanadı. Yine dip kısmına ipimizi inelim. Modelimin yeşil kısmı bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bu şekilde. Bugünkü modelimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Böyle küçük küçük kelebeklerimi bu şekilde konduracağız. Bu yeşil arayolumun üzerine şöyle. Şimdi arada şöyle 1, 2, 3. 3 tane boşluk bırakacağız arkadaşlar. Hemen şuraya ipimi tutturalım. Buraya küçük 2 tane pırpır yapalım. Bu şekilde. İlk yaptığım pırpırımın üzerine ipimizi şöyle geri alıyorum. Hemen bu geriye aldığım yere bir tane artırma yapalım.
Yan taraftaki pırpırıma geçtim. Burada iki tane zürafam olmuş oldu arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi ipimi tekrardan geri alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Tekrardan üzerine alıyorum çift düğümle şöyle tepesine şöyle küçük pırpır yapalım. Yanlarına da batarak en dibine kadar gelelim. Burayı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi hemen yandaki şuraya sinek kanadımın içine geçiş yapıyorum. Geçiş yaparken şöyle bakın, şuradaki aradaki boşluğu çok büyük bırakmayalım arkadaşlar. Şu şekilde geçiş yaptım. Yine buraya aynısından yapacağız. İki tane küçük pırpırlı. İpimi geri aldım. Şimdi bir tane şöyle zürafa yaptım. Bu defa arkadaşlar artırmamı şuradan yapacağız. Bu taraftan. Sağ taraftan. Şöyle bir tane zürafam, sonra bitiriyoruz. Çift düğümle tepesine şöyle geldim. Yanlarına batarak ineceğiz arkadaşlar. Şöyle önce tepesine bir tane kibrik yapacağız. Tekrardan yan taraflarına batarak en dibine kadar inelim. Şöyle de düzeltelim. Burası bu şekilde arkadaşlar. İpimi buradan keselim.
Hemen açık pembe olan yerimi de yapalım arkadaşlar. Şu geçiş yaptığım yere bu ipimi tutturalım. Şu aradaki boşluğa. Buraya şöyle küçük bir tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şuradaki ipimi. Şimdi bu araya küçük pırpırımızı hazırladım. Üzerine ipimi şöyle alıyorum. Şu geri aldığım yere şuraya arkadaşlar, şu ipimin içine iki tane küçük zürafa şeklinde pırpır yapalım. Şöyle küçük. Bu şekilde. İlk yaptığım küçük pırpırımın içine ipimizi geri alıyorum. Hemen geri aldığım yere şöyle küçük yine pırpır yapalım. Şöyle. Hemen yanındaki küçük pırpırıma geçtim. Pırpır, zürafa ne dersek arkadaşlar. Bakın arasındaki ayrıntım da bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi küçük pıtırcıklarımızı da yapalım. Bu koyu pembemle. Aynı pırpırımın içine iki tane küçük sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Bu ipimizi de buradan keselim. Kelebeklerim bu şekilde hazır. Ben hepsini tamamlayayım arkadaşlar. Bu modelime güzel bir fiyat vereyim.
Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Bu şekilde çok tatlı, gösterişli, cıvıl cıvıl bir modelim oldu. Bu şekilde. Ben severek, beğenerek sizler için hazırladım. Sizler de yapın, çeyizlerinizde bulundurun arkadaşlar. Bu tatlı güzel modelimi. Bu şekilde. Şimdi fiyat kısmına geçecek olursam arkadaşlar, en az 1400 TL'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi işçiliğiniz önemli. İşçiliğinize göre 1400 üzeri yapabilirsiniz. İşçiliğinize göre 1406'da yapabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman iğne oyasında işçilik önemlidir. Ben size aşağı yukarı bir fiyat fikri veriyorum. Herkes kendi işçiliğine göre fiyatını versin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı, güzel, değişik modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.